Ebu Süfyan bin Harb radıyallahu teala anh. Eshab-ı kiramın büyüklerinden ve Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kayınpederi. İsmi Sahr bin Harb'tır. Annesinin adı Safiye'dir. Künyesi Ebu Süfyan ve Ebu Hanzala'dır. Hazreti Muaviye'nin radıyallahu anh ve Peygamber Efendimizin aleyhisselam mübarek zevceleri olan Ümmü Habibe'nin radıyallahu anha babasıdır. Dedesi Ümeyye bin Abd-i Şems bin Abd-i Menaf'tır. beş yüz altmış beş Hicri elli sekiz senesinde Mekke'de doğdu. altı yüz elli bir Hicri otuz bir senesinde Medine'de vefat etti. Müslüman olmadan önce Resulullah Efendimizin aleyhisselam büyük düşmanıydı. Uhud ve Hendek muharebelerinde Müslümanlara karşı müşriklerin başkumandanlığını yaptı. Hudeybiye sulhnamesini yenilemek üzere Medine'ye gitti. Ebu Süfyan Resulullah Efendimizin huzuruna varıp sulhu yenilemesini arz edince sevgili Peygamberimiz reddettiler. Ebu Süfyan üzüntü ve pişmanlık içinde geri döndü. Mekkeli müşrikler bu işi başaramadığı için onu çok kınadılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz yirmi dokuz senesinde Mekke'yi fethetmek üzere on iki bin kişilik ordusu ile Medine'den hareket etti. on günde Mekke'nin Merruz Zahran bölgesine geldiler. Ebu Süfyan yanına birini alarak keşf için yola çıktı. Yolda yanlarına bir arkadaş daha katıldı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ebu Süfyan'ın İslam ordusu tarafına gelmekte olduğunu haber verdi. Hazreti Abbas radıyallahu anh yanlarına giderek onları tanıdı ve İslam ordugahına götürdü. Ebu Süfyan ve yanındakiler korku ile mücahitlerin arasından geçerek sevgili Peygamberimizin huzuru şeriflerine geldiler. Kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem onları güzel karşıladı. Mekkeliler hakkında bilgi aldı. Geç vakitlere kadar konuştuktan sonra onları İslam'a davet eyledi. Ebu Süfyan'ın arkadaşları Hakim bin Hizam ile Büdeyl derhal kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldular. Fakat Ebu Süfyan'ın tereddüdü devam ediyordu. Sabah olunca merhamet deryası sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam, "Ey Ebu Süfyan, yazıklar olsun sana. Allahu Teala'dan başka ilah bulunmadığını öğrenme zamanı hala gelmedi mi?" buyurdu. O da, "Anam babam sana feda olsun. Yumuşak huylulukta ve şereflilikte ve akraba hakkını gözetmekte üstüne yoktur. Sana ettiğimiz bu kadar cefadan sonra sen hala bizi hidayet yoluna davet ediyorsun. Ne kadar merhametlisin. Allah'tan başka ilah olmadığına inandım. Sen de Allah'ın Resulüsün" diyerek Eshab-ı Kiram'dan olmakla şereflendi.
Ebu Süfyan radıyallahu anh Mekke'ye gelip kendisini merakla bekleyen müşriklere Müslüman olduğunu açıkladıktan sonra, "Ey Kureyş cemaati! Muhammed Aleyhisselam karşısında dayanamayacağınız kadar büyük bir ordu ile yanı başınıza gelmiş bulunuyor. Boş yere kendi kendinizi aldatmayınız. Müslüman olunuz ki kurtulasınız. Ben sizin görmediklerinizi gördüm. Sayısız bahadırlar, atlar ve silahlar gördüm. Onlara kimse karşı koyamaz. Kim Ebu Süfyan'ın evine girerse ona eman verilmiş, öldürülmekten kurtulmuştur. Kim Beytullah'a sığınırsa ona eman verilmiştir. Kim evine girip kapısını kapatırsa ona da eman verilmiştir dedi. Bunun üzerine müşriklerin azılılarından bazıları Ebu Süfyan Hazretlerine karşı çıkarak hakaret ettiler. Hatta İslam ordusuna karşı çıkmak için acele hazırlığa başladılar. Fakat bunların sayıları çok azdı. Diğerleri bunlara iltifat etmeyip evlerine koştular. Bir kısmı da Mescid-i Haram'a sığındı. O gün fazla dökülmeden Mekke fethedildi. Bunda Ebu Süfyan'ın pek büyük hizmeti oldu. Hanımı Hind de radıyallahu anha Müslüman oldu. Mekke'nin fethinden hemen sonra yapılan Huneyn gazasına katılan Hazreti Ebu Süfyan kahramanca çarpıştı. Taif muharebesinde bir gözünü kaybetti. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra onu Necran'a vali gönderdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanına kadar orada valilik yapan Ebu Süfyan Hazretleri halifeden izin alarak Suriye'deki gazalara katıldı. Yaptığı ateşli konuşmalarla askerleri harbe teşvik ederdi. altı yüz otuz altıda Yermük Muharebesi'ne katıldı, diğer gözünü de orada kaybetti. altı yüz elli bir Hicri otuz bir senesinde Medine-i Münevvere'de vefat etti. Cennetül Baki kabristanına defnedildi. Ebu Süfyan radıyallahu anh pek fazla hadis-i şerif rivayet etmemiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz'e aleyhisselam İhlas'tan sordu. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Rabbim Allah'tır dedikten sonra emrolunduğun gibi dosdoğru olmandır buyurdu. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Mirat-ı Kainat kitabının üç yüz yirmi altıncı sayfasında Eshab-ı Kiram'ın radıyallahu teala anhum ecmain büyüklüğünü, derecelerinin yüksekliğini bildiren hadis-i şeriflerden bir tanesi şöyledir. Allah-u Teala beni insanların en asilzadesi olan Kureyş kabilesinden seçti ve bana insanlar arasından en iyilerini arkadaş, sahip olarak ayırdı. Bunlardan birkaçını bana vezirler olarak ve dini İslam'ı insanlara bildirmekte yardımcı olarak seçti. Bunlardan bazılarını da eshar olarak, yani zevce tarafından akraba olarak ayırdı. Bunları seb edenlere, iftira edenlere, söyenlere Allah-u Teala'nın ve bütün meleklerin ve insanların laneti olsun. Allah-u Teala kıyamet günü bunların farzlarını ve sünnetlerini kabul etmez.
Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma hem vezirleri idi hem de esharı idi. Çünkü birisi Ezvac-ı Mutahherat'tan Ayşe'nin radıyallahu teala anha, ikincisi de Hafsa'nın radıyallahu teala anha babaları idi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek zevcesi Ümmi Habibe radıyallahu anha annemizin erkek kardeşi olan Muaviye ve Ebu Süfyan ve anası Hind radıyallahu anhüm de eshardan olup bu hadis-i şerife dahildirler. Mirat-ı Kainat kitabı ikinci cilt üçüncü sayfasında diyor ki, Hazreti Muaviye'nin radıyallahu anh babası Ebu Süfyan olup beşinci babası Abdümenaf Resulullah'ın da sallallahu aleyhi ve sellem dedelerinden idi. Hazreti Muaviye radıyallahu anh hicretten on dokuz sene evvel dünyaya gelmiştir. Babası ile Mekke-i Mükerreme'nin fethi günü imana gelmişti. Uzun boylu, beyaz yüzlü, güzel, yakışıklı ve heybetliydi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i yazan katiplerinden olup çok dualarını kazanmıştı. Halife olacağı da kendisine müjdelenmiş idi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayvana binip onu da arkasına bindirmişti. Konuşurlarken "Ya Rabbi, buna çok ilim ve hilim ver" diye dua buyurmuştu. Tarihlerin hepsi diyor ki, aklı, zekası, affı, cömertliği, idaresi, yumuşaklığı pek ziyade olup dillerde gezerdi. Affı ve yumuşaklığı hakkında nice hikayeler vardır ve iki büyük Arabi kitap halinde neşredilmiştir. Arabistan'da dört dahi yetişmiştir. Hazreti Muaviye, Amr İbni As, Mugire Tebni Şube radıyallahu teala anhuma ve Ziyad bin Ebih'tir. Alimlerden birçoğu demiştir ki, çok heybetli, cesaretli, tedbirli, gayretli, merhametli olup her suretle sanki idareci olarak yaratılmıştı. Hatta Hazreti Ömer onu gördük de radıyallahu anhuma, bu bir İran şahıdır buyururdu. Bir şey isteyeni boş çevirmez, kat kat fazlasını verirdi. Bir gün Hasan radıyallahu anh borcu olduğunu söyledik de seksen bin altın vermişti. Amr İbni As'ı radıyallahu anh Mısır'a vali yapıp iki sene bütün Mısır gelirini ona bağışlamıştı. Ağabeyisi Yezid, Ömer radıyallahu anhuma tarafından Şam'da valiyken hicretin yirminci senesinde vefat etmiş ve yerine bunu vekil tayin etmişti. Halife Ömer radıyallahu anh asil olarak vali yaptı.
Hazreti Osman, Ali ve Hasan radıyallahu anhüm de kendisini azletmediler. Hicretin kırk birinci senesinde İslamiyet'e uygun sahih halife oldu. Buna bütün İslam memleketlerinde bulunanlar razı olup bu seneye Amül Cema'a ismi verildi. Halife olunca Afrika'da kafirlerle cihada başladı. Bir sene sonra Abdurrahman isminde bir serdarı yani kumandanı İran'ın şarkında Sicistan'a yani Sistan'a, bir sene sonra Sudan'a ordu gönderip oraları kafirlerden aldı. kırk dördüncü yılda Kabil şehrini sonra Mühelleb kumandasındaki ordusu Hindistan ve Semerkand'ı aldı. Mühelleb daha sonraları haricilerle çok muharebeler yaparak yayılmalarını önlemiş büyük bir kahramandır. kırk beşte Afrikiye yani Tunus aldı. kırk yedide Çin'de büyük ve çetin muharebeler yapıldı ve çok şehit verildi. kırk sekizde Kıbrıs adasına bizzat gazaya gidip fetheyledi. Abdülhak Dehlevi Hazretlerinin Farisi Medaricün Nübüvve kitabında dört yüz on yedinci sayfada ve Mevahib-i Ledünniye tercemesi birinci cilt yüz seksen birinci sayfada diyor ki, Ebu Süfyan bin Harb Taif gazasında çok kahramanlık etti. Bir gözü kör oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ya Eba Süfyan, hangisini istersin? Eğer dilersen dua edeyim, gözün yerine gelsin. Eğer dilersen Allahu Teala cennette sana bir göz versin buyurdu. Ebu Süfyan, Ya Resulallah, cennette göz verilmesini isterim dedi ve avucunda duran gözünü yere attı. Ebu Süfyan Hazretleri Yermük gazasında da çok kahramanlık etti. İkinci gözü de çıktı. Orada şehit oldu. Kısas-ı Enbiya üç yüz on dördüncü sayfasında diyor ki, Mekke'nin fethinden sonra Ebu Süfyan ile oğlu Muaviye Resulullah ile birlikte Medine'ye hicret ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ı Necran vilayetine vali tayin buyurdu. Hazreti Muaviye'yi de vahiy katibi yaptı. Kısas-ı Enbiya'da dört yüz yetmiş altıncı sayfada diyor ki, Yermük gazasında Müslümanlardan üç bin kişi şehit oldu. İçlerinde Eshab-ı Kiram'dan çok zevat da var idi. Ebu Süfyan'ın dahi bir gözüne ok gelerek kör oldu. Radiyallahu anhüm ecmain.